Herkese merhabalar. Ee, sizlere kendi gözümden, kendi tecrübelerimden Beverly dört yüz anlatmak istiyorum. Teknik özellikleri herkesin standart bildiği, işte sınıfın en hızlısı, en konforlusu. otuz beş beygir, ee, bir dört yüzlük scooter. Ee, kasa yapısı olarak iki yüz elli gibi görünüyor ama gerçekten güçlü bir motor, ee, performanslı bir motor. Ben artılarından çok eksilerinden bahsedeceğim. Ee, bunları bir nebze düzelttiğiniz zaman <clears throat> çok çok keyif alacağınız bir motor haline geliyor. E, motorda direksiyonda titreme, frene basmada titreme, vibrasyon da deniyor. Bunlarla karşılaştığınız zaman yapacağınız ilk iş lastikleri değiştirmek. Ben lastikleri e, Diablo Rosso ile değiştirdim. E, yani kışlık bir lastik değil, yazın çok performanslı bir lastik. Daha kış aylarında ya da daha e, farklı zeminlerde kullanıyorsanız oraya uygun lastikler tercih etmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında debriyaj sıkıntısı var. Bana göre e, çok şıngırtılı, yani yağlı kavrama olduğu için çok şıngırtılı çalışan bir debriyajı var. Bunları Malossi ile değiştirdim. Malossi debriyajlarla değiştirdim. Daha sonrasında da varyatör olarak G-Costa taktım. Çok aşırı devir çevirdiği için e, ve yakıt arttığı için onu da söküp orijinal varyatörünü takarak Doktor Play Baga'yla e, bir kombinasyon yaptım. E, motor şu an istediğim kıvamda gidiyor. Konforlu bir kalkış, e, iyi bir ivmelenme ve güzel bir top speedle e, beni tatmin ediyor. Motor çok e, sınıfın hani en güçlüsü dedik. Gayet başarılı bir şekilde e, hızlanıyor. Konfor çok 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 artı. Yani konfor arıyorsanız, güç arıyorsanız bu motor fazlasıyla sizi tatmin edecek bir İtalyan aygırı diyelim. Ve bu motorda bahsetmek istediğim tabii ki yine gösterge paneli. Ee, bu gösterge panelinde neler ne işe yarıyor? En çok böyle kurcalayıp öğrenebileceğimiz şeyler. Şöyle göstereyim size gösterge panelini. Burayı açtığımız zaman ekran bizi buton renk sizin hoşunuza gitmiyorsa bu rengi şu şekilde set tuşuna kontak açık çalıştırmıyorsunuz. Set tuşuna basılı tutuyorsunuz. Mod tuşuna üç kere bastığınızda butona geçiyor. Bunun dışında yandaki mod tuşundan Ee, şöyle göstereyim size. Şu an sağdaki totalde ve burayı tek modlarla geçiş yapabiliyorsunuz ama burada her şeyi göstermiyor size. iki üç adım ilerliyor. Şu totali mod tuşuna üst üste iki kere bastığınızda trip moduna geçiyor ve burada da şunlar öne çıkıyor. Ee, işte A G V'yi görüyorsunuz. Maksimum speed, yani top speed'i gösteriyor. Kaç kilometre hız yaptınız. Bu arada yüz altmış altıyı ben iki kişi yolda seyir halindeyken ve arkada çanta takılıyken gördüm arkadaşlar. Ee, bunun dışında yine tekrar, e, akü voltunu ve anlık tüketimleri, bunları görüyorsunuz. Burada yine A S R tuşu var. Diğer, e, anlattığım motorlar gibi değil. A S R tuşuna basıp tuttuğumuzda iptal oluyor. Bunu şu koşullarda kullanabilirsiniz. Bozuk ve, e, motosikleti çok sarsacak yollarda, düşük hızlar için söylüyorum bunu. E, yani, e, elli kilometrenin üstüne çıktığınız yollarda sakın kapatmayın. Motor yol tutuşu çok çok çok, e, fark ediyor. E, burada size söylemek istediğim şey, bozuk yollara girdiğinizde düşük hızlarla yirmi otuz gibi hızlarda A S R devreye giriyor. E, bu da bizim kullanırken biraz dengemizi sarsabiliyor. Burada yapmanız gereken A S R'yi off durumuna getirip o bozuk yolu geçtikten sonra tekrar devreye sokun lütfen. E, bunun dışında motorla ilgili size anlatacağım e, neler var? İşte buradaki klasik şeyleri biliyorsunuz. Ben bunları söylemeyeceğim. Motorun artıları şunlar arkadaşlar. Motoru kısa mesafeli bir yerde yaşıyorsanız, küçük bir yerde yaşıyorsanız, e, asla tavsiye etmiyorum. Çünkü biraz yüksek ve, e, biraz da ağır bir motor. Ama ş-, yani şehir içi uzun yol, bu motoru yolda sizi çok fazlasıyla tatmin edecek bir motor. Scooter diye geçmeyin arkadaşlar. Yani aşmış gerçekten. İtalyan yapmış yani bunu. Öyle söyleyeyim size. Bunun dışında bu motorla alakalı size anlatacağım. Dediğim gibi, e, şu, şunu atlamayayım. E, motordaki katalizatör fabrikasyon bir, e, sesle karşılaştım ben. E, bu, bunu garantiden değiştirdiler. Katalizatörü iptal ettirebiliyorsanız iptal ettirin. Performansa çok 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 etkisi var. Ben iptal ettirmedim. Değiştirdiler. Öyle taktım. Bu da bozulursa, e, ara boru yaptırıp öyle devam edeceğim. Bunun dışında motora gerçekten sadece baga takmanız ve debriyaj balatanızı Motora sadece baga takmanız ve debriyaj balatalarını değiştirmeniz performans olarak size çok çok fazlasını verecek. Ee, onun dışında pek anlatılacak bir şey yok. Gerçekten güzel bir motor, kullanışlı bir motor. Günlük kullanıma, e, ben Ayvalık'ta yaşıyorum ve burası için ideal değil. Ama e, dediğim gibi yani uzun yol e, ve büyük şehirlerde kullanmanızı çok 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 zorlanmayacağınız bir motor. Dengesi çok güzel. Önde on altı inç, arkada on dört inç jant var. Arkada yüz elli ebat tabanında bir lastik var. Bu size çok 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 iyi bir yol tutuşu sağlıyor. Frenlere gelirsek arkadaşlar, ön arka A B S zaten bunu biliyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, yani, e, bu motor hani gittiği kadar da duruyor arkadaşlar. Frene bastığın zaman duruyor. Gerçekten duruyor. E, muazzam bir fren sistemi. E, benim yorumum on üzerinden bu motora bir puan vermek gerekirse on üzerinden dokuz net verebilirim. Bir puan da fabrikasyon bir takım kronik diyelim sorunlara gitsin. Onun dışında kesinlikle paranızın karşılığını alacağınız bir motor.